Hoş geldin Alev abla.
Ne haber Sevilay?
Geldi bizimki.
Kalktım, bizimkiler neredeler?
Kahvaltı ediyorlar.
Ah. Ay.
Günaydın.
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 Ay. Günaydın. Amma dağıtmışız ya. Kafam kazan gibi.
Vallahi sen kendi adına konuş.
Yalnız Alev, dün gece resmen ateş ediyordun.
Herhalde kızım. Olayımız bu.
Sevilay, e, Alev'e bir servis getirir misin?
Ay yok getirme Sevilay da bir kahve alırım. O kadar içtikten sonra bugün sıfır karbonhidrat takılacağım, almayayım.
Helal be teyzeme.
Yalnız bunu ayda bir yapmayalım mı? Çok iyi gelmedi mi?
Doğa'dan haber var mı?
Yok, daha uyanmadı herhalde.
Aman iyi.
Anne sanki ne olacak ya?
Öyle deme kızım. Bunlar mutasip aile. Sonra üzmesinler kızımızı.
Aman üzerlerse üzsünler. Bay bay deriz biz de.
Alev boşanmayı çok kolay bir şey sandığı için anne.
Ay nesi zor? Sen boşandın da ne oldu? Öldün mü? Bırakın artık böyle tabuları, bırakın, unutun. Alır çocuğunu gelir. Ne olacak?
O kadar basit olsa alsın gelsin zaten.
Ya siz delirdiniz mi? Niye ortada sürekli çok büyük bir olay varmış gibi konuşuyorsunuz?
Heh. Oh be, konuş kız Çimen. Allah'tan benim yeğenim bana çekti.
Hmm, tabii tabii.
Ha, Alev, e dün akşam çektiğimiz videoların hiçbirini bana atmadın.
Hı. E ben seni tagledim, oradan repost et.
Ya tamam aldım da sen yine bana da at onları.
İyi dur. Oha!
Ne oldu?
Like rekoru kırmışım.
Şaka.
Vallahi.
Oha bakacağım.
Gel. Bakar mısın?
Oha.
Bana bak, senin hesabın kapalı değil mi Alev?
Yo, gayet açık. Kimden neyi saklayacağım ya? Ay hem zaten bu yaştan sonra el alem ne der, kim ne düşünür? Ondan utanayım, bundan utanayım. Hiç öyle şeyler yapamam.
Hiçbir zaman yoktu ki öyle duyguları zaten.
Boş ver.
Mustafa.
Bismillah. Ne oluyor hatun, korkutma beni.
Gel gel.
Ne oldu?
Al bak.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe, bu ne?
Yeni gelinin aile yemeği.
Sen nereden buldun bunları?
Nereden bulacağım canım? Ya keşfette önüme çıktı. Allah büyük işte.
Nereye?
Ne demek nereye? Anneme göstereceğim.
Saçmalama Nilay, sen annemi öldürmek mi istiyorsun?
Hayatım, ya bir yabancıdan duysa daha mı iyi? Kadın bilsin ki başkasından duyup fenalaşmasın. Haksız mıyım?
Oh be! Vallahi olanları unutuyoruz. Tamam mı? Hayırlısıyla şöyle güzel bir sabaha uyandık. Sağlığımız çok şükür yerinde. Şöyle ailecek güzel bir pazar kahvaltısı yapalım. Oh! Ay kurban olduğum Rabbim. Şükürler olsun verdiğin nimetlere.
Amin.
Pembe anne, Nursema abla. Gördünüz mü bakın.
Dur kızım, ne oluyor sabah sabah? Neyi gördük mü? Aa,
Biraz daha dikkatli bak istersen anne.
ne, kim bunlar ya? Aa, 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 aa. Ay bu, bu şey değil mi?
E Doğa'nın teyzesi işte o.
E, teyzesi, annesi, anneannesi hep beraber.
Ne yapıyor bunlar böyle? Adamlar etek giymişler falan.
Ne yapsınlar, adam oynatıyorlar işte. Bayağı eğlenmişler.
Ne? Ay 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 al şunu al. Ay.
Görün işte gelininizin aile saadetini.
Ay Nursema.
İyi misin anne?
Ben bir odaya gideceğim, biraz dinleneceğim. Kızlar, siz bana yukarı bir limonlu su getirin he mi?
Tamam abla.
Tövbeler olsun ya Rabbim.
Ne yapıyorsun sen?
E, ne bileyim ablacığım, düşünemedim böyle olacağını.
Nasıl düşünemedim Nilay ya? Ne yapacaktı annem o görüntüleri görünce mutlu mu olacaktı? Madem böyle bir şey var gelip bana göstereceksin önce. Kadın gelip gözüne sokuyorsun. Tansiyonum yükseldi ne oldu? Tövbe yarabbim.
İşinize bakın hadi.
Bu evlilik üç ay sürerse iyi.
Doğa Hanım da çok iyi bir kız aslında.
Yazık.
Anne?
Biraz dinleneceğim ben Nursema.
İyi misin?
Hiç iyi değilim. Sen bana şuradan bir yemeni ver. Başıma çatkı yapacağım. Çok ağrıyor başım. Hı.
Tansiyonu mu ölçsek ha? Tansiyonu mu fırladı acaba?
Yok yok gerek yok. Şimdi limonlu su getirecekler. Onu içerim, iyi gelir. Ver. Hı.
Hay Allah. Tut sen. Ha.
Tamam. Sık. Sık anne.
Sıkıyorum anne.
Sık çocuğum sık. <laughs> Ay. Ay.
Tamam hadi yat.
Ay sen şu perdeleri de kapa. Baban sorarsa da annemin başı ağrıyor dersin.
Babama anlatmayacak mısın?
Hiç konuşmak istemiyorum şu anda.
Tamam anneciğim, hadi yat sen.
Tamam anne. Ay. Ay. Ah.
Nursema.
Baba, hayırlı sabahlar.
Sana da hayırlı sabahlar kızım. Hayırdır, bir şey mi oldu?
Annem.
Ne oldu annene? Bak iyi değilsen hastaneye gidelim.
Yok gerek yok. İyiyim böyle ben.
Nursema'yı da korkutmuşsun. Ne oluyor böyle odalara kapanmalar filan?
Tadım yok.
Ben biliyorum sana ne olduğunu.
Biliyor musun?
Biliyorum tabii. İşin aslını öğrenmeden bırakır mıyım ben ya?
Biz bunu hak ettik mi? Görünce gözlerim yuvalarından fırladı. Biz Fatih'e akıllı dedik. Başımıza gelene bak.
Dursam ben bu işi kökünden çözeceğim.
Abdullah aman diyeyim. Aman diyeyim senin dilinin kemiği yok. Sakın kıza bir şey söyleme.
Ya kıza ne söyleyeceğim? Kızın bir kabahati yok ki. Kız ailesinden gördüğünü yapıyor. Kabahat bizim spada. Lafını geçirecek, bitti.
Ondan sonra bu evden giderler. Ben de kanser olurum.
Tövbe estağfurullah.
Ondan sonra da daha yaşamam artık.
Kim nereye gidiyor? Dingo'nun ahırı mı burası?